Öğle arasına hoş geldiniz. Oyunumuzu açıyoruz. Arkadaşlar ben öğle arasında aslına bakarsanız bir çalışan, basit bir çalışan öğle arasında oyun oynuyorum. Bu oyunu sadece oynamakla yetinmeyip sizlerle paylaşmak istedim. Yani başka hiçbir beklentim yok. Beğeni, abonelik, hiçbir şeyden beklentim yok. O yüzden burayı çift klan girdiğimiz için nispeten rahat kazandık ama kukla ölmeseydik bir iksir ortam alabilirdik. Güzel olurdu. Alamadık. Dediğim gibi hiçbir şeyim yok. Bir şunları alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şöyle bir turu döndürelim. Şunu koy, şunu satıp şunu alalım. Hiç teçhizatım yok. Hiçbir e, böyle yani bir telefonum var. Kötü bir kulaklığım var. Başka hiçbir şeyim yok. Ben klan gitmeyi seviyorum. Genelde klan gitmeye çalışıyorum ama hatta zamanla göreceksiniz. Çok fazla çalışıyorum klan için. Şimdi değiştirdik. Eyvah. Onu alalım. Klan maxlayalım. Bir tur böyle bekleyelim. Kötü oldu. Diğer oyunculara bakalım. Eyvah eyvah. Çok büyük hata yaptık. Çok büyük hata yaptık. Orada Barbar'ı satmayacaktık. Barbar'ı sattığımız için kaybedecek olabiliriz. Görünmez ol. Tamam. En azından bir damage yiyelim. Yani Barbar'ı satıp işin kötü tarafı prenses alamayınca of, hiçbir şey yok. Şöyle bir döndürmeye çalışalım. Eyvah eyvah. Çok kötü oldu. Vatandaş klan gitmiş. Bakalım ne yapacağız. Evet, iksirlerin de hiçbirini alamadık. O da çok kötü oldu. Ama oraya tank koymak zorundaydık. Bu arkadaşı yendik. Bu arkadaştan bir okçu çekebilirsek Aa, bitiririz diye düşünmüştüm. Bitiremedim. Neyse. Vatandaş yenildi. Onun işimize yarayan hiçbir şey yok. Şunu bir alalım. Bir kaldı. Şu ikisini satıp şunu bir alalım. En azından oradan iki seviye olsun. Bir turda böyle devam edelim. Kimle oynuyoruz? İyi. Ölüyle oynuyoruz. Orada bir avantajımız olacak. Geri diyelim. Şunu bir tık geri çekelim. Her türlü yenebileceğimizi tahmin ediyorum. Aa, ölü değil. Aa, yanlış bak. Eyvah eyvah. Neyse. Bu kadarmış kısmı. Sanmıyorum burayı geçebileceğimizi ama şans olur mu? Aa, ilginç, kazandık. Hiç beklemediğim bir galibiyetti. Şimdi oynadığımızda bu kez <laughs> öyle oynuyoruz. Dikkat ettim. Bunu tekrar satıp şunu alalım. Geri çevirmemiz lazım. Çeviremiyoruz. Burada var, burada var. Herkes bir yerden toplamış. Bıraksam hemen alacaklar. Birazdan muhtemelen biri bitirecek. Evet. Çok rahat yendik. Şuraya bir bakalım. Çok güzel. Birinin bitmesi harika oldu. Şimdi biraz el döndürmemiz lazım. Şimdi şunu bir alalım. Satacağım. Şunu satacağım. Şunu bir alalım. Şunu tekrar şuraya koyalım. Hadi ama. Hı, özür. Şunu alalım. Bir el daha döndüreceğim. Eyvah, vakit kalmadı. Yandık. Ah, eksik. Adam da zaten mümkün değilmiş kazanmamız. Evet.
Şunu alalım, oyuna girelim. Bu sefer hata yapmayalım. Şunu ikileyelim. Bu kez biraz daha iyi şartlardayız. Çok güzel oldu bu. İşte şimdi oyuna ortağız. O en azından sayılırız. Şunu satsam, şunu alsam. Şu, şunu satalım, tekrar alalım. Ya olmaz şimdi ya. Başka bir şey üçleyemedik. Bakalım böyle girelim. Ve Assassin. Çok güzel. İşte bu. Bir hata yaptık ama hatamızı toparladık. İlk oyunumuzu kazandık. Hiç böyle başka bir şeyle ilgilenmiyorum. Hemen ikinci oyuna başlıyorum. Yaklaşık on on beş dakika arası videolar olacak. Ya bir maç, ya iki maç, ya üç maç, artık kaç olursa elimden geldiği kadar hem kendi oyunumu oynayacağım hem size eğlenceli bir vakit geçirmeye çalışacağım. Geçirmeye çalışacağım. Şunu da alalım. Ama birleştirme gelmedi ya. Niye tek aldı oyunu? Neyse, olur. Çok kötü oldu ama olur. Güzel, Valkür geldi. Valkür'ü hemen çizelim. Oo. Aldık derken bu eli böyle oynayalım bakalım. Düzgün bir yerim yok arkadaşlar. Malum oyunu oynayabilecek, anlatabilecek, olabildiği kadar idare etmeye çalışıyorum. Güzel. Şunu alalım. Yer değiştirelim. Hep klan bölümüne gitmeye çalışıyorum. Klan Combine güçlüsü. Aslında arada değiştirebilirim ama şu an için üç bin beş yüz kupaya kadar böyle oynamak istiyorum. üç bin beş yüz kupaya çok bir şey kalmadı.
Umarım sesim kötüleşmemiştir. Çünkü o dışarı çıkmak zorunda kaldım. Bir daha. Çok güzel. Hadi. Ya ne yaptın sen ya orada? Dart Goblin'in içimizden geçti. Devam edelim. Ya çok fazla yüksek maliyetli şeyler veriyor. O yüzden pek al sata giremiyorum. Şunu bir alsak. Birleştirme vermiyor. Diğer oyuncular ne yapmış? Prenses üç yapmış vatandaş. Burada her şeyi üç yapmışlar. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Bir tur dönsem mi? Duralım bakalım. Oo, çok fena damage yedik. Bizi kurtarırsa yok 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 yok. Çok hasar yedik. Biraz az yeseydik iyi olurdu. Neyse burada. Oo. Güzel. Şunu alalım. Şunu bir alalım. Şunu satıp şunu iki yapalım. Oradan gelsin. Şunu satalım. Şunu alalım. Şunu, şunu, şunu. Her şeyi satıyoruz. Bir şey alabilmek için çıldıracağım. Bunu satsam onu alır. Valkür satacağım artık. Şunu bir alayım. Şunu al. Şunu aldık. üç yıldız yaptık ama hiç sanmıyorum galibiyet alabileceğimizi, çünkü yani birleştirme çok az geldi. Yapacak bir şey yok. Hemen tekrar oyuna giriyorum. Kucaklaşma etkinliği. Ya bu arada etkinlikleri de hiç söylemedim ben. İşinize yarayan, size uygun bir kartı aynen veriyor. Umarım burada prensesi verir. Çok güzel. Bu elde aldık zaten. Okçu kraliçe, prenses. Niye prenses? Okçu kraliçeyi de aldık. Şimdi iksirimizde bayağı olduğunu varsayıyorum. İyi, o da olur. Ee, olmadı. <laughs> Ne yapalım? Bu turda böyle oynayalım. Sıkıntı değil. Şunu tank koyalım. Şunu şöyle koyalım. Böyle girelim. Evet. Beklenildiği gibi vatandaş Klan gidiyor. Ya bu kupalarda hemen herkes klan gidiyor. Klan gitmeyeni garipsiyorsun. Burada kaybettik. İki barbar haliyle kesecektik. Çok erken kullanmıştık özelliği. Ee, ne geldi? Altın şövalye. Altın şövalye bizim pek bir işimize yaramaz. Şunu attık, şunu aldık, şunu sattık. Hadi bunu da satalım. Ee, şunu alalım. Şunu satalım. Tekrar alalım. Yok abi, birleştirme gelmiyor. Çok şanssız bir gün oldu. Çok az birleştirmeyle oynuyoruz. Adamlar çatır çatır birleştirme yapmış. Bizde doğru dürüst birleştirme yok. Yapacak da hiçbir şey yok. Bildirimleri bir dahaki sefere kapatmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Çok fazla bildirim geliyor. Şunu alalım. Buradan ne geldi? Sat. Bunu al. Şunu al. Hep işime yarayan kartlar geldiği için sıkıntı yaşıyorum. Satarsam ne olur? Alırım. Şunu alalım. O iki iksir. Hiçbir şey yapamam. Şunu döndürsem millet de arıyor. Elimize uygun düzgün bir şey de gelmedi. Artık bu saatten sonra da el çeviremeyiz. Yapacak hiçbir şey yok. Ya kaybedeceğiz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi gayret be. iki, üç damage daha yedik. Az öldük. Kiminle oynuyoruz? Güzel. Shelly ile oynuyoruz ama hem şunu satalım, şunu alalım, şunu oyuna atalım. En azından intikamcıyı açmış oluruz. Şu iki seviye oldu. Valkür'ü de bulduk. Klanı da hala oturtamadık. Neyimiz eksik? Barbarımız eksik. Bunu bir alsak, geri satıp şunu iki seviye yapalım. Oo, ben bunu almak için her şeyi satarım. Yani. Tüh. Keşke şövalyeyi de alabilseydik. Çok rahat kazanacağız zaten. Yine mi aynı hatayı yaptım ben? Öyle öyle oynuyorum sandım. Neyse, önemli değil. Fark etmez. Şunu aldık. Burada neyimiz var? Okçu. Bunu sattık. Şunu aldık. Ası da açtık bu arada. Şunu satalım. Şunu alalım. Çok güzel oldu. Klanı da tamamladıktan sonra ee, şunu satsak yetmeyecek.
Kraliçeyi satmak istemiyorum. Kimle oynuyoruz? Başka bir klanla oynuyoruz ama şunu bir adım daha öne koyduk mu? Arka tarafı tamamen Haydut'a güveniyorum. Arka tarafı temizlerse arkaya zıplamalısın. İndir onları artık. Haydut çok kötüsün ya. Kafasına göre gitti ama yine de kazandı. Çok güzel. Çok güzel. Son maçı <laughs> kazanacak mı bırakacağız bakalım. Şimdi neyimiz var? Şuna iki yaptık. Oo, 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 oo. Böyle güzel olamazsın. Şahane. Nesi var arkadaşım? Atışçı gitmiş. Bu ildi çok da düzgün değil. Sırf şöyle girelim. Çok uzak. Şunu da öne alalım ki hemen vurmaya başlasın. Hangi tarafta doğru taraf olduğunu düşünüyorum. Oy, Pekka'yı da buldu. Pekka'yı da üçledi. Yapacak bir şey yok. Engelleyemedik de. Oo, her şeyi üçledi arkadaş. Çok güzel. Harika. Pekka'yı da kestik. Tam tahmin ettiğim gibi her şey var ama hiçbir şey yok. Birincilikte oyunu bitirdik ve bugün bu kadar yeter arkadaşlar. İzledik. İzlerseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir öğle arasında sonuna geldik. Herkese iyi günler.